Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ayıcıklı, tatlı mı tatlı bir cüzdan öreceğiz. Bu şekilde cüzdanımızın içi. Cüzdanımızın içine kulaklıklarımızı şöyle açamadım kulaklığı. Kulaklıklarımızı, Bluetooth kulaklıklarımızı koyabiliriz. En son nasıl kapatılıyor göstereceğim. Anahtarlarımızı koyabiliriz. El kremimizi koyabiliriz. Ya da takılarımız varsa onları koyabiliriz. Nasıl kapatacağız? Bu şekilde tutuyoruz. Hemen orta noktadaki boşluktan bu ipi geçiriyoruz. Çok fazla yaptım bu çalışmadan ve bu şekilde kapatıyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde kapatıyoruz ve çantamızın sapına takarak nasıl takacağımızı biraz da en sonda göstereceğim. Takarak cüzdanımızı ne yapıyoruz? Kullanışlı bir şekilde yanımızda taşıyoruz. İki parça öreceğiz. Sonra birbirine dikeceğiz. Oldukça iç hacmi geniş, e, bozuk paralarımızı paralarımızı da koyabiliriz. Ben çok severek kullanıyorum. Sizinle de paylaşmak istedim bu tarifimi. Evet arkadaşlar, ölçüsünü vereyim. Kaç santimetre olduğunu göstermek istiyorum. Şöyle mezuremi aldım. Şöyle tam ortadan baktığımda dokuz santimetre. dokuz santimetre boyunda. Bakayım görünüyor mu? Evet, görünüyor. En olarak da yine dokuz santimetre eninde bir cüzdan oldu. İstediğimiz renklerde örebiliriz. Tığ ve ip bilgilerine geçeceğim. Biz bunu birazdan örerken de göreceksiniz. İki tane E, iple ördüm. Yani aynı ipten iki tane olması gerekiyor. Bunu göstereceğim örerken. İp olarak spagetti yarndan aldığım Slim Cotton Plus ipleriyle ördüm arkadaşlar. Zaten çantalarda, e, kıyafetlerde, e, bere, atkı, herhangi ördüğüm bütün e, tasarımlarımda spagetti yarnın iplerini kullanıyorum. Slim Cotton Plus ipleri de bütün ördüklerime çok uygun oluyor. Herhangi bir şekilde tüylenme yapmıyor, bozulma yapmıyor. Çok memnunum. İp kalitesi gerçekten çok başarılı. E, takipçilerime de öneriyorum. Takipçilerim de severek kullanıyor. Siz de spagetti yarndan Slim Cotton Plus iplerini almak isterseniz beş yüz T L'lik alışverişlerinizden altmış T L indirim kazanabilirsiniz. Takipçilerime özel indirim kodunuz bir sepettir arkadaşlar. Yaklaşık bu ipten iki tane ip indirimli gelecek size.
Evet, şöyle gösterdikten sonra şimdi arkadaşlar normalde bu iple ben üç buçuk milimetrelik bir tığ kullanıyorum ama kalın öreceğim için dört milimetrelik bir tığ kullandım. Birazdan e, örerken neden kalın tığ kullandığımı göreceksiniz arkadaşlar. Örme kısmında bunu ayrıntılı olarak göstereceğim. Eğer ki tek iple örecekseniz üç buçuk milimetre olur ama boyutu çok küçük olur. Eğer ki benim gibi kalın örmek istiyorsanız da dört milimetre, yani kalın bir tığınızın olması yeterli. Ben e, kalın ipe sahibim, kalın tığa sahibim diyorsanız da tek iple örebilirsiniz. Yani tığın kalınlığı, ipin kalınlığı boyutunu gösterecek. Boyut önemli. Büyük olsun istiyorsanız boyutu iki tane iple ve kalın tığla örün. Eğer ki küçük olsun istiyorsanız bir tane iple küçük tığla örün. Küçük olduğunda da içine e, ne girebilir? Takılar girebilir, madeni paralar girebilir. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu beğenip bin beğeniye beraber ulaşalım istiyorum. bin beğeniye beraber ulaşmak için lütfen videomu beğenin arkadaşlar. Yorumlar kısmına düşüncelerinizi ekleyin. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Bir cümle bile olsa düşüncelerinizi dile getirin arkadaşlar. Bir Sepet Yumak Kroket Instagram hesabımdan ördüklerinizi paylaşmayı unutmayın. Etiketlemeyi unutmayın. Ördüklerinizi çok merak ediyorum. Takipçilerim atıyor. Nasıl mutlu oluyorum anlatamam. Ee, beraber örmeye başlayabiliriz şimdi. Kalemim, kağıdım hazır. Hep yazarak ilerleyeceğim. Hiç merak etmeyin. Çok rahatlıkla öreceksiniz. Her şeyi yazacağım. İki ip dediğim olay şu. Yani ben kalınlaştırıyorum. Aynı ipten ne yaptım? İki tane iple öreceğim. Bu şekilde ipimi açtım. Elimde iki tane ip var. Bütün işlemi iki iple yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde iki iple beraber öreceğiz. Öncelikle parmağıma ipimi doluyorum. Doladım. Ve bir tane sihirli halka yapacağım. Şöyle tekrar göstereyim. Bu şekilde bir halka yaptım. Tığımı içine sokuyorum. İpi alıyorum. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Parmağımı içine sokabilirim. İki zincir çektim. Yanına ikili trabzan yapacağım. İkinci ikili trabzanım. Üçüncü ikili trabzanım. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burayı biraz sıkabilirim. on bir ve on iki. Ne yaptım ben? Sihirli halka yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane trabzan yaptım. İkili trabzan. on iki tane. Burası böyle. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi buradaki ipi sıkabilirim. Burayı rahatlatabilirim. Sıkarak birleştirebilirim. Sıktım. İyice sıkayım. İki ip olduğu için biraz zorlanacağız arkadaşlar. Örerken şöyle zorlanacağız. Çok zorlanmayacağız da. Dediğim gibi kalın ipiniz varsa tek seferde kalın bir iple, bu kalınlıkta iple bu ölçüye ulaşabilirsiniz. İki ipin kalınlığında. Ama kalın ipiniz yoksa iki tane ipi birleştirerek kalın ip oluşturabiliriz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde. Şimdi birleştirme yapacağım. Bu ilk trabzanın tepe noktasına batıyorum. İpimi tek seferde alıyorum ve kendi trabzanımdan geçiriyorum. on iki tane trabzanım var arkadaşlar. on iki trabzan var burada. Şimdi burayı iyice sıktıktan sonra bu ipten kurtulabilirim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakayım, net görünsün istiyorum. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipi doluyorum. Bu iki zincir buradaki trabzan. Bakın buradaki trabzanın üstünde. Yanındaki boşluğa, yanındaki boşluğa, e, pardon boşluk diyorum. Yanındaki trabzan tepesine, trabzan tepesine batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Yine aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yanındaki trabzan tepesine batıyorum. Bir, yine aynı yere iki. Yanındaki trabzan tepesine bir, yine aynı yere iki. Farkındaysanız bütün trabzan tepelerine iki tane ne yapıyorum? Trabzan yapıyorum. Bir, yine aynı yere iki, bir, iki, bir, iki. Büyütüyorum arkadaşlar. bir, iki. Beraber öreceğiz arkadaşlar. Hiç durdurmayacağım videoyu. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Evet arkadaşlar, ne yaptım? Sonuncuyu yaptım. Şimdi burada iki tane zincir çekip yanındakine iki tane yapmıştım ya. Burada iki zincir bir trabzan ediyordu. Ama bu burada tek kaldı. O zaman benim buraya son kez bir tane trabzan yapmam gerekiyor. Şimdi bu da iki tane oldu. O zaman buradaki trabzan tepesine batarak ipimi alarak birleştirme yapabilirim. İkinci sırayı da ördüm arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. İkinci sırada tamam. Ne yaptık ikinci sırada? Bu şekilde yirmi dört tane ikili trabzan yaptık. yirmi dört tane. Şimdi bir sonraki sıraya geçeceğiz. Dur, kalemi alayım. Şimdi bu sırada arkadaşlar iki tane zincirimi yine çekiyorum. bir, iki. Bu neydi? Buradaki trabzandı. Üstündeki trabzandı. Şimdi buradaki yanındaki trabzan tepesine bir, yine aynı yere iki trabzan yapıyorum. Yanındaki trabzana ise bir tane yapıyorum. Yanındakine bir, iki. Yanındakine bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir şeklinde yapıyorum. Şimdi buraya bir yaptım. Yanındakine iki yapacağım. bir, iki. Yanındakine bir. Yanındakine iki. Yanındakine bir. Yanındakine iki. Bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Yanındakine bir. bir, iki, bir, iki şeklinde örüyoruz. bir, iki, bir, iki, bir, iki şeklinde örelim. Şu sonda buluşalım. Bu şekilde ördük arkadaşlar. Şimdi sona geldim. Sona iki tane denk geliyor. bir, iki. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? İlk yaptığım trabzan tepesine batıp tek seferde çekip birleştiriyorum. Şimdi ne yaptık arkadaşlar biz? bir, iki, bir, iki, bir, iki şeklinde yaptık. Kaç tane trabzanımız oldu? otuz altı. otuz altı trabzan. Şimdi arkadaşlar burayı yavaşça yapacağım. Benimle beraber ilerleyin. Bu, bu trabzanın üstündeyim ben. O zaman bir, iki, üçüncü trabzan, tekrar yapayım şöyle. Bu trabzanın üstündeyim ben. bir, iki trabzan atlıyorum. Üçüncüye iki trabzan atladım. Üçüncüye tığımın başına ipimi alıp batıyorum ve bir, iki kulakları yapıyoruz. üç, dört, beş, aynı yere batıyoruz arkadaşlar. altı, yedi, aynı yere. sekiz tane ikili trabzan yaptım. Şöyle göstereyim. sekiz tane ikili trabzan yaptım. Aynı trabzanın tepesine. Şimdi iki trabzan atlıyorum. Şurayı karıştırmayalım. bir, iki, bir, iki. Üçüncüye batıyorum. İpimi alıyorum. Tek seferde çekip burayı ne yaptım? Kulağı oluşturdum. Şimdi arkadaşlar ilk kulağım ulaş-, oluştu. İlk kulağım oluştu. Şimdi yanındaki trabzana batıyorum. İpi çekiyorum. Tek seferde çekiyorum. Kaydırma yapıyoruz. Yanındakine tek seferde yapıyorum. Eğer ki sayacak olursak üç tane kaydırma yapmış oldum buradakiyle beraber. Ama tek başına iki tane yaptım. Şimdi tığımın başına ipi doladım. bir, iki, üçüncüye bir, iki, üçüncüye batıyorum. Üçüncü trabzan tepesine güzelce battım. İpimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ne yaptım? İkili trabzan yaptım. sekiz tane ikili trabzan yaptım. Şimdi iki tane trabzan tepesi atlıyorum. bir, iki. Üçüncüye batıyorum. Tek seferde çekiyorum. Bir bağlama zinciri çektim. Ee, oraya kurtarma zinciri. İpimi kesiyorum.
Evet, ipimi kestim. Şimdi arkadaşlar bu bizim ön yüzümüz. Şu ipi saklayalım. Bu da tertemiz olsun. Şimdi herhangi bir zincirin, trabzanın tepe noktasından tek ipi alayım. Buradaki iki ipi bağlamış olayım. Sıkıca bağlıyorum. İki kere. Şimdi bu ipi saklayayım. Bu ipi istediğim gibi saklayabilirim. İstersem de kesebilirim. Ben şöyle bir bir kere daha geçirip güvene alıyorum. İpimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, cüzdanımızın ön kısmı tamam. Evet, tertemiz bir şekilde ön bölümü tamamladık. Şimdi arka bölümü arkadaşlar ben ördüm şöyle. Şöyle göstereceğim. Aynı bu daireyi kulaksız biçimde ördüm. Birleştirmeyi yapayım. Ne yapıyordum? İlk trabzanın tepe noktasına batıyordum ve tek seferde birleştiriyordum. Hava bir anda karardı Ankara'da. Renk de gitti. Evet. Bir daha birleştireyim. İpi kaçırdım şurada. İki ip olunca. Heh. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Aynı işlemi burada yaptım arkadaşlar. Ne yaptım? on iki, yirmi dört, otuz altı şeklinde aynı işlemi burada yaptım. Şimdi arkadaşlar ipi öreceğiz. Bu ipi öreceğiz. Nasıl yapacağız onu göstermek istiyorum. Bir zincirimi çektim. Şimdi burada tek ipe düşüyorum. Kalın olmasın diye tek ipe düştüm. Zincir çekiyorum sadece. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buradaki ip burada duruyor. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bu şekilde arkadaşlar elli tane zincir çekiyorum. elli zincir çekelim, buluşalım. Evet, elli zinciri çektim. Şimdi arkadaşlar Buradaki ipi kesebilirim. İkinci ipi kestim. Uzun keseceğim. Şimdi buradaki ilk zincirin buradaki ilk zincirin içine batıyorum ve tek seferde çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. İpi kesiyorum. Buradaki elli zincir değil, daha uzun da yapabilirsiniz, daha kısa da yapabilirsiniz bu işlemi. Şimdi buradaki bir ipi buraya alayım. Buradan sabitledim. Buradaki iki ipi ne yapıyorum? Bağlıyorum. Buradaki bir trabzanın iç noktasına saklayabilirim. Evet arkadaşlar. İpimi de yaptım. Bu şekilde ipimi de örmüş oldum. Şimdi esas noktaya geldik. Birleştirme noktasına. Dikeceğiz arkadaşlar. Normal bir iğneyle de dikebiliriz. İstersek e, yün iğnesiyle de dikebiliriz. İstersek normal ince bir iğneyle de dikebiliriz. Tamamen bize kalmış. Şimdi ters noktası ikisinin de arka tarafı. Ters noktalar birbirine gelecek şekilde olmalı ki düzler önde olsun. O zaman şöyle yapacağım. Tam daire üstüne getirdim. Şu ipi tam ortaya getiriyorum. İp tam ortada olmalı. Şöyle birleştirdim. İstersem şuraya ve şuraya, yani kulakların bitiş noktasına iki tane çengelli iğne takıp daha rahat dikebilirim ama şöyle tuttuğunuzda iki noktayı birbirine dikeceğim. Normal bir kumaşı diker gibi dikeceğiz arkadaşlar. İster aynı renk iple, ister farklı renk iple dikiyorum. Kulaklardan başlıyorum. Kulak, bu kulaktan başlayıp bu kulaktan başlayıp buraya kadar. Yani bu şekilde burada bitiriyorum. Burayı açık bırakmam lazım. Devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, ne yaptım? Buraya kadar kulakların başlangıç noktasına kadar diktim. Şimdi buraya ipimi sabitleyerek işimi bitireceğim. Cepim de hazır. Ve işimi bitirdim arkadaşlar. Bu şekilde ayıcıklı cüzdanımı ördüm. Şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Ne yaptım? Kulaklığımı içine yerleştirdim ve ipimi geçirdim. Evet, herhangi bir çanta sapımıza, benim elimde şu an bu çantam var. Bu şekilde ipimi geçirdikten sonra kılıfımı geçiriyorum ve bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldiyseniz, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.